Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Buruk bir açılış yapıyorum. Şu an iki tane dolapçım, bir tane de bangom kayıp arkadaşlar. Çekim yapmadan bir dönüş yapayım dedim. Güneş parlıyor çünkü net bir çekim yapamayacağım için. Dolapçıların hepsini bir kaldırdıydım. Ondan sonra kümesi boşalttım. Boşalttıktan sonra atmaca saldırısı ve kuşlar bayağı bir çatırdadı, gitti. Hala gözüm havalarda. İki dolapçım, bir tane de bangom. Şu an piyasada yok arkadaşlar. Konya bangom. Yani yarım kanattı, nasıl uçtu, nereye gitti göremedim. Aşağılara bakıyorum sağa sola düştü mü diye. Görünmüyor. Kümeste ne var ne yok. Hepsini bir kere daha boşalttım. Ara ara kaldırıyorum. Ya, tam güneşin orada kayboldu kuşlar. Ben bile net göremedim ne tarafa gitti, nasıl gitti. Ama ara ara şöyle çatırdatmaya devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bakalım inşallah bir yerden çıkar gelirler. Hepinizin kalkmasına gerek yok. Sabah turunu atmamış olanlar var içinizde. Onlar kalksın yeter. Bu arada kuşları takip ederken şu an karga ürküttü mü bilmiyorum. Tuncay Tüntaş kanalının üstünde de bir tane baska var. 2'ye 1 sazlı bir baska. Kuyruk ortaları çekik. Kümenin ortasındaydı. Ben kendi kuşlarıma bakıyordum toparlamaya çalışırken. Onunla hiç o kadar alakadar olmadım. Gelseydi zaten direkt gelirdi. Dişi Konya bangomuz burada ama erkeği nerede? Hala piyasada yok arkadaşlar. İki dolapçı. Aa, martı sürüsüne bak arkadaş ya. Bu nedir ya? Keyifli uçum yapıyorlar ama sadece uçum yapıyorlar. Tuncay Tüntaş kanalının üstündeki baska oraya yukarıya konduğunu gördüm. Ama bir daha kafayı çıkarmadı. Ben de böyle kaldır indir yapmaya devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Ya bozmuş oradan kalkan. Tipimiz de artık iyice alıştı. Kırmızı baska. Aa, kalktı kaçak.
Gidiyor. Aa. Dolapçımın bir tanesi gelmeyi başardı. Bayağı bir uzaklardan geldi. Ondan sonra Konya bangosu da piyasaya çıktı arkadaşlar. O da aşağı taraflardan, güneşi var o tarafta, dönemiyorum. Aşağılardan geldi. O da aşağıya doğru savrulmuş kuşlarla beraber çatırdayınca. O da kafayı toparlayınca gelmeyi başardı. Dolapçımın bir tanesi gelmeyi başardı. Bundan önceki videolarda göreceksiniz. Kaçtı deyip de bir sonraki gün geri gelmiş olan dolapçım şu an gene piyasada yok. Aldı başını gitti. Çünkü ikisi beraber kaybolduydu. Muhtemelen o yakalanmış olabilir. Bir kere gelmeyi başardı. Bakarsın bir daha gelir. Beklemeye devam. Bu arada bir tane çapar kelebek geçti. Bir tane mardin geçti. Sadece geçtiler. Kümenin arasına girdi. Çok kısa çekimler oldu. Görüntüye girmedi diye onları muhtemelen eklemeyeceğim bu araya. Beklemeye devam ediyorum. Hala umutlarım tükenmedi. Dişi dolapçım kaldı bir tek eksik olarak. İnşallah o da gelir. Kadromuz tam olur. Beklemeye devam arkadaşlar. Kuşları kaldır indir yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sinekten geliyorlar yağmur gibi. Ben dolapçıyı arıyorum ama dolapçı çok alçağa gelmiş. Burada. Evet. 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 Gene göremedim şimdi. Ha. Ekrandan kendimi görüyorum arkadaşlar. Ekrana bakmıyorsun diye düşünenler olabilir. Gözünden takip ediyorsun, telefonu rastgele tutuyorsun diyenler olabilir. Ama şu an bu açıda kendimi görüyorum. Güneş daha parlak olduğu için, güneşe dönük olduğum için ekrandan kendimi görüyorum. Ekranı pek göremiyorum. Rastgele tutuyorum sadece. Hala havada iki kuşum var. Bakayım. Yükseklerin efendisi çoktan inmiş bile. Galiba. Ha, inmiş, evet. Neyse arkadaşlar, ara ara böyle kaldır indire devam ediyorum. Bakarsınız kaçan dişim de görür, çıkar gelir bir yerlerden. Beklemeye devam. Arkadaşlar Ahmet meşhur ıslığıyla benim kuşları habire çatırdatıp duruyordu. Kaçan göçen var mı diye ona bakmaya yukarı çıktım. Benim kuşlar hala turda bayağı yükseldiler.
Ama sabah kaçan dişi gelmiş arkadaşlar. Bu kuşları dışarıda salma bıraktıydım. Gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Evet. Kaçanımız, göçenimiz olmamış oldu. Bu da güzel. Balkonda çalışmalarım devam ediyor. Ön tarafı tamamladım. Kapısıyla iç dizaynı kaldı. Geri kalan her şeyini ayarladım. Şu dolapçıyı hemen içeri alayım. Aşağıya çalışmaya devam. Arkadaşlar, kuşları kapatmak için çıktıydım. Doyurayım diye. Evet, süper. Kaçak geldi arkadaşlar. Ben de veda konuşması yapsam mı yapmasam mı diye onu düşünüyordum. Kaçak nerede? İşte burada arkadaşlar. Çok güzel bir karabaş. Kara kuyruk kelebek. Mikrofonu da takamadım ama hava kararacak zaten. Şöyle bir ana gidiyor. Gitme. Gitme. Kafamı şuradan eğeyim. Kapıyı açtığım anda benim kuşlar gidecek. Gel. Kümesin içi yem dolu arkadaşlar. Kümesi açtığım anda dışarıda bir tane bile kuşum kalmayacak. Ama karabaşta kaçacak. Hadi güzellik. Günün finali. Hadi. Neredesin? Gene gitti. Gel. Bu tarafa gidiyor arkadaşlar. Gel. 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 Kalkacak. Hadi kuşların yanına gel. Hadi. Kümesi açamamak da kötü arkadaşlar ya. Evet. Evet. Su da burada var. Gel. Gel tatlış gel. Elimin altına kadar geldin gel. Kımıldayamıyorum bak. Kaldım böyle. Gel. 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 Kümesi açtığım anda. Hadi be, kalktı. Çok güzel. Aşağı iyi güzel. En azından konargaya geldi. Oraya bir yem atayım dediydim. Atmaz olaydım. Bizimkiler şimdi onu öğütür zaten. Hemen. Hadi, hadi. Şimdi biraz daha aydınlatalım. Evet, kümesin ışığını da vurmuş oldu. Gel.
Dışarıda kuşum kalmadı. Sen nereye bakıyorsun acaba ya? Aha. Şaka gibi kuş nereye gitti? Benim dışarıda kuşum kalmadı ya. Hepsi kümese girdi. Kümesten şunu almam lazım. Gel, gel. Görüyorsun oradan, hadi. Tam yemek saatine denk geldim de. Kötü denk geldi. Ha, çatıya indi ya. Şaka gibi. Şimdi camı açayım desem benimkiler de ürkecek, o da ürkecek. Ve gitti. Allah Allah. Kalktı gitti arkadaşlar. Döner mi? Şaka gibi ya. Hava karardı diye hiç kımıldamadım bir de ya. Şu an görünürde yok. An geliyor. Aşağıda. Hop. Hadi hadi. Karınlarını doyurdular tabii. Çıkmıyorlar ki. Bu saatte benden başka kuşçu yok ama kuş hala dolanıyor. Nerede? Hadi be güzelim. Aşağı gitti. Caminin alt tarafına geçti. Gel gel. Erken doyurdum kuşları. Attı gene bir yere. Kümesi komple boşaltayım arkadaşlar. O gene çıkıp gelecek. Işığı da çıkarayım. Arkadaşlar. Kelebek en son şu arka tarafta kayboldu. Bir daha çıktığını görmedim. Seyyarımı da çıkardım dışarıya.
Bir daha görüntüye çıkmadı. Yani 3-5 dakika daha dursa hava zaten zifiri karanlığa karışacaktı. Hadi. Şu bangolarımızı bir kaldırayım. Gözüm hala karabaş arıyor. Ama karabaş beni aramıyor. Sokaktan yansıyan ışıklarla şu an görüyor olması lazım. Bu arada benim bellek bayağı dolmuş. Her an kesilebilirim. Kayıt durabilir. Ama Karabaş'tan hala umutluyum. Kepçeyi de alacaktım aslında. Ya da 5 dakika önce gelseydi bütün kuşlarım dışarıdaydı. Tam kuşları içeri aldım. Nasip olacak ya. Neyse. Beklemeye devam edeceğim ben bir müddet daha. Gelirse ekleme yaparım arkadaşlar. Eğer gelmezse de canımız sağ olsun. Bu çekimimizde bu kadar olmuş olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim.